Selam, ben geldim. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Bizler iyiyiz çok şükür. Ben çok iyiyim. Deniz iyi, eşim iyi, herkes iyi bizde. Umarım sizler de iyisinizdir. Şimdi bugün günlerden cumartesi ve 30 Nisan. Ben bu videoyu yükleyene kadar büyük ihtimalle Mayıs'ın ortalarına falan gelmiş olabiliriz. Neyse, şimdi bugün bol bol temizlik yaptım. Temizlikle geçti. Şu an saatlerimiz bu arada 7'yi çeyrek geçiyor. İftara 45 dakika var. Gerçi yok. 50 dakika var. Deniz uyuyor. Biz eve geldik. Çok karışık anlatıyorum ama baştan başlayayım. Şimdi biz bugün uyandık. Tamam mı? Ondan sonra ben bir temizlik falan yaptım. Yemeği yaptım. Dışarı çıktık. Birkaç bir şey aldık. Alışveriş yaptık. Karşıyaka'ya gittik. Daha sonrasında alışverişlerimi göstereceğim az sonra. Daha sonrasında şimdi eve geldik. Deniz yolda uyudu. Onu getirdim, beşiğine yatırdım. Emir de dedi ki iftara kadar ben de biraz uzanayım dedi. O da uzanıyor. Yemeğim de var. Dedim ki neden video çekmiyorum o zaman? <laughs> Şimdi biz bugün Karşıyaka çarşıya gittik. Dün biz Emir'le oturup konuşurken diyorduk ki ben dedim ki İpek Ongun'un bir kitap serisi var. Bir Genç Kızın Gizli Defteri diye. Belki biliyorsunuzdur. Ben onu çok seviyorum. Bir de benim için yeri ayrı, şu şekilde ayrı. Ben ilkokuldayken Serra kitabın karakteri. Serra da ilkokul zamanlarındaydı. Yani ben birinci kitabını okuduğum için ilkokul zamanlarındaydı. Sonra ben ortaokula geçtim. O da ortaokula geçti. Ben ikinci kitabı falan geçtiğim için. Bu şekilde biz paralel büyüdük yani Serra'yla. O yüzden o kitabın, o kitap serisinin bende yeri başkadır falan diye konuşuyordum böyle. İşte Anneler Günü hediyesi olarak da bugün bana onun serisini almış. Bir sahaftan almış. Kitaplarımı göstereyim size. Şöyle iki tane poşet. Bazıları ikinci el kitapların, bazılarının ikinci eli olmadığı için sıfırını almış Emir. Şu mesela sıfır sanırım. Bunlar mesela ikinci el. Sabırsızlanıyorum başlamak için. Burada da gratis alışverişim var. Bundan bahsedeceğim ama önce böyle bir içimi dökeyim istiyorum size. Şimdi ben bugün gratis'e gittim. Kızlar da makyaj yaparken hani böyle şey yapıyorlar ya, süngerle böyle güzel güzel şuralarına fondöten falan yediriyorlar ya. O benim çok hoşuma gidiyor. Sorsanız kendim yapıyor muyum? Hayır, yapmıyorum. O sünger bile yok bende. Ama onu seyretmek hoşuma gidiyor, makyaj videolarını falan seyretmek. Dedim ki heves ettim yani. Dedim ki ben de gideyim alayım.
Orada makyajla ilgilenen iki tane farklı kızla konuştum. Dedim ki ben makyaj yapmak istiyorum ama hani hiç aram yok makyajla ve hani yüzüme ne kullanmam gerekiyor? Böyle kapatıcı, fondöten, BB krem nasıl bir şey kullanayım falan dedim. İkisi de bana dediler ki yüzünüzde hani herhangi bir sivilce yok, herhangi bir eşitsizlik, bir renk tonunda bir eşitsizlik falan yok. Ve herhangi bir cilt bakım sorununuz da yok gibi görünüyor. O yüzden fondöten kullanmanıza gerek yok ya da BB krem kullanmanıza gerek yok dedi. Bu benim hoşuma gitti aslında önce. Fondöten almadım. Buna güvenerek fondöten almadım. BB krem falan da almadım. Yüzüme bir şey almadım yani. Hani böyle sünger falan almadım. Daha çok göz makyajıyla ilgili şeyler aldım. Neyse. Orada bir tane cilt bakım uzmanı varmış. Cilt bakım uzmanıyla görüşün isterseniz falan dedi. Neyse oraya gittim. Cilt bakım uzmanı olan hanımefendiyle görüştüm. Dedim ki ben makyaj yaparken hani yüzüme ne kullanmam gerekiyor? Hani siz uzmansınız ya, bir bakın yüzüme. Kapatıcı mı lazım, fondöten mi lazım, BB krem mi lazım? Bana söyleyin, ben de onu alayım. Bana dedi ki ne kullanıyorsunuz normalde? Yok, bir şey kullanmıyorum dedim. Bir rutininiz yok mu dedi. Yok dedim. Ondan sonra nasıl temizliyorsunuz mesela dedi. Sabun kullanıyorum dedim. <laughs> Yani bildiğimiz sabun kullanıyorum yani. Garip olan ben miyim bilmiyorum. Kızın yüzünde böyle bir iğrenç bir şeye bakıyormuş gibi bir ifade belirdi böyle. Sabun mu dedi. Yüzü aynen şu. Sabun mu? Evet dedim, sabunla temizliyorum yüzümü yani. Dedi ki sabun cildin pH'ını bozar. O yüzden dedi biz sabun çok fazla önermiyoruz. Onun yerine her sabah rutin olarak yapmanız gereken, kullanmanız gereken 5 farklı ürün var dedi. Yıkama, temizleme, tonikleme, bir şey daha saydı. Hatırlamıyorum bile. Yani o kadar aram yok olayla. Bunları saydı. Aslında serum da var ama dedi serumu da söylersem strese girebilirsiniz dedi. Dedim şu anki söylediklerinizde de strese girdim yani. Hani sanki böyle bana o kadar kendimi kötü hissettirdi ki ben dedim ki herhalde yüzüm pislik içinde falan diye düşündüm. Halbuki her sabah kalkarım yüzümü sabunlarım yani. Bilmiyorum yani yüzü temizlemek için bunların hepsini mi sürmek gerekiyor? Ben yapmıyorum yani. Bilmiyorum. Siz yapıyor musunuz bunların hepsini her sabah? Bir de şöyle bir ifade kullandı orada. Yani makyaj için malzeme soruyorsunuz ama makyajdan önce temizliğinizi halletmeniz gerekiyor cildinizin. Makyaj şurada kalsın. Önce bir temizlik olayını halletmeniz gerekiyor. Dedim ki her sabah sabunluyorum.
Bilmiyorum yani ve o kadar çok çeşit ürün var ki bana bir set çıkarttı. Adını hiç duymadığım bir marka. Yani şu an adı ne deseniz markanın aklımda değil. İşte bunun beşli seti varmış. Temizleme, yıkama, tonikleme ve güneş kremi. Böyle beşli set. Çok fahiş bir fiyatı var. Bunları kullanmam gerekiyormuş benim her sabah. Ve bana sanki yüzümü hiç temizlemiyormuşum gibi, pismişim gibi böyle bir yüz ifadesine girmiş olması hoşuma gitmedi. Böyle işte. Dilim şişmiş amma anlattım ya. Neyse. Gelelim alışverişime. Şöyle bir gratis alışverişim var. Tatam! Şu Deniz'in şeyi. Hüfüfü. Bunu Deniz'i sakinleştirmek için aldık. Evet. Bunları ben aldım. Geliyor. Hazır mısınız? Öncelikle bir tane şöyle bir maskara aldım. Max Factor'ın Divine Lashes Rich Black. Şu. Bunun fiyatı ne kadardı biliyor musunuz? 64,75. Şöyle bir tane yine hiç duymadığım bir markadan, Liquid diye bir markadan şöyle bir far aldım. Değişik değişik renkler var içinde. Hoşuma gitti. Ben böyle tek bir rengin birkaç tonu olan farları değil de böyle çeşit çeşit bir sürü farklı renk olan farları daha çok seviyorum. Çünkü bir tane olduğu için ben de genelde far paleti bütün isteğimi hangi renk istesem onu karşılasın derdinde olduğum için. Bunu ne kadara aldım? 33,50'ye almışım far paletini. Burada bir tane eyeliner aldım. Wet n Wild'ın. Bunun da fiyatı 29 lira 50 kuruş. Yani 30 lira diyebiliriz. Sonra bir tane ne bu? Ha, kaş fırçası aldım. Yani bir tarafı kaş fırçası, öteki tarafı da kaş farı. Şu benim kaşlarımın, bakın şuralarda boşluklar var. Görüyor musunuz? Uzaktan belli zaten. Oralardaki o boşluklar hoşuma gitmiyor. <laughs> Onları doldurmak için böyle bir kaş farı aldım. Bu da yine Wet n Wild'ın olması lazım. Bunu da vallahi 44,25'miş şuncacık şeyin fiyatı. Kaş farının fiyatı. Sonra şöyle iki tane ruj aldım. Bunlar da yine Wet n Wild'ın, ben bunu söyleyemiyorum. Wet n Wild. Wet n Wild. Wet n Wild. Neyse, Wet n Wild'ın. <laughs> Şöyle iki farklı renk aldım. Bir daha açık böyle yokmuş gibi görünen tonlarda. Biri de böyle daha böyle kırmızıya yakın bir renk. Bu ikisini aldım Wet n Wild'dan. Bunların fiyatı da 32,50 her biri. Sonra bir tane far fırçası aldım. Şöyle. Şuraları simli bu arada. Benim çok hoşuma gitti. Bu neyin? Eclipse. Bu ne kadarmış? 26,75'miş bu da. Şöyle toka aldım. Lastik toka. Evin içinde toka bulamıyorum. Ve Johnson's Baby'nin kolonyasını aldım. Ben en çok bu Johnson's Baby'nin bebek kolonyasını seviyorum bu arada. Başka bir sürü şey denedim ama bir bu, bir de normal Selin'in ya da Eyüp Sabri Tuncer'in limon kolonyası. Ben çok klasik bir insanım ya. Ve son olarak kasada indirime girdiği için şu Gliss'in sıvı saç bakım kremini aldım. Hint inciri. Bu da kolay taransın diye ama bu biraz akmış herhalde ya. Oh, çok güzel kokuyor ama. Bu da kasada 60 liradan 30 liraya düşüyordu. 100 TL'nin üstüne mi? Öyle bir şeydi. Evet, aldıklarım böyleydi. Hepsi toplam 322 TL 25 kuruş tuttu. İlk defa makyaj ürünlerine bu kadar fazla para ödedim. <laughs> İlk defa bu kadar toplu bir makyaj alışverişi yaptım. Normalde ya sadece bir eyeliner alıp çıkarım ya sadece bir maskara alıp çıkarım. Böyle yani. Alışveriş bu şekildeydi. Bayağı da dilim şişmiş. 22 dakikadır konuşuyorum. Tabii ben belli kısımları keserim de kaç dakikaya iner bu video bilmiyorum. Videonun bundan sonraki kısmı nasıl devam eder onu da hiç bilmiyorum. Yarın Dikili'ye gidiyoruz bayram için. Bir hafta kadar kayınvalidemde kalacağız. Bayramı orada geçireceğiz. Daha sonrasında evimize döneceğiz bakalım. O yüzden de bugün biraz evi süpürdüm, sildim iyice. Temiz bırakmak için. Çünkü bir tek ben mi böyleyim bilmiyorum ama zaten yoldan gelmişim. Bir de temizlikle uğraşmayı asla istemiyorum yani. O yüzden evden çıkarken evi tertemiz yapmaya gayret gösteriyorum genelde. Saatlerimiz 8'e 20 var. Şimdilik burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Gene bir yerlerde görüşürüz.